Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pofuduk bir slime yapacağız. O zaman hemen başlayalım. Öncelikli olarak Colgate'imizi döküyoruz. Bu arada Martin çıkan nasıl arkadaşlar? Kendim verdim. Şimdi öncelikle Colgate'imizi döküyoruz. Şöyle biraz fazla dökeceğim. Bu kadar yeterli. Colgate'i döktük. Şimdi ben boya koymayacağım. Zaten Colgate birazcık renk verecektir. İçerisine suyumuzu koyuyoruz. Ben buraya su hazırladım. Şöyle birazcık daha ekleyelim. Evet. Şimdi de ikisini iyice şöyle çırpma <laughs> teliyle çırpacağım ben arkadaşlar. Karıştırıyoruz. Şöyle köpürtüyoruz iyice. Ay pardon arkadaşlar, kameraya çarptım. Evet, böyle köpürttük iyice suyumuzu. Şimdi tutkala ekliyorum. Şöyle bayağı bir tutkal. Daha hepsini dökelim, az kaldı zaten. Evet, böyle birazcık zaten böyle bir şey oldu. Kıvam oldu. Evet, böyle bir mavi bir suyumuz <laughs> oldu. Şimdi de içerisine tıraş köpüğü ekliyoruz arkadaşlar. Ay, bir dakika. Biraz <laughs> sesli oldu ama arkadaşlar. Şöyle bol pufuduk bir slime istiyorum. Bir dakika. Heh, şuradan başlayayım. Evet, bu kadar <laughs> yeterli. Birazcık osuruyor <laughs> tıraş köpüğümüz. Şimdi karıştırıyorum. Şöyle kaşık yardımıyla da tıraş köpüklerini aldırıyorum. Ay. Evet.
Rengi birazcık açık oldu ama böyle hafif bir mavi var arkadaşlar. Videoda pek belli olmuyor ama böyle hafif bir mavisi var yani. Şimdi arkadaşlar içerisine son olarak boraksımızı ekliyoruz. Şöyle döktüm. Ay pardon arkadaşlar. <clears throat> Bakıyoruz. Evet, slime'ımız oluyor. Az kaldı. Artık biraz elimle yoğuracağım. Şöyle. Evet, slime'ımız gayet güzel oluyor arkadaşlar. Evet, elime de yapışmıyor. Gayet güzel oldu. Evet, slime'ımız hazır arkadaşlar. Şimdi ben bunu yere alayım eşyaları çekerek. Sonra tekrar geleyim. <laughs> Bırakamıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi slime'ı yere alıp geldim. Fakat hala birazcık ele yapışıyor. Ondan dolayı içine birazcık daha boraks katıyorum. Suyu birazcık fazla kattım galiba. O yüzden bu şekilde oldu ama yani çok az bir boraks katarak düzeltebilirim. Gerçekten çok güzel ve bol pofuduk bir slime oldu. Evet, gayet güzel oldu. Evet, slime'ımız hazır arkadaşlar. Şimdi bir oynayalım bakalım. Bir dakika arkadaşlar, masamı birazcık çekeceğim. Evet.
Gayet çok böyle eğlenceli, gayet güzel bir slime'ımız oldu arkadaşlar. Tavsiye ederim, mutlaka deneyin. Bence gerçekten böyle herkesin yapabileceğine yüzde yüz garanti verdiğim bir slime oldu. Ay. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Ee, sizlerle birlikte Colgate'le pofuduk bir slime yaptık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.